Arkadaşlar yüzdelerle ilgili de ufak hatırlatmalar yapalım. Yüzde yani konu olarak değil belki ama doğrusal denklemlerin içinde veya işte bir karenin alanının veya bir özdeşliklerde işte %25 gibi kullanılabilir. Bir alanda falan kullanılabilir arkadaşlar. O yüzden onlara da bakmamız lazım, bilmemiz lazım. Mesela bakın 20 sayısının %25'ini bulmak için direkt 25 bölü 100 ile çarpıyoruz değil mi? Biz ne demiştik arkadaşlar? Kesirleri şöyle çarpıyorduk. Mesela A bölü B çarpı C bölü D. Üstteki ile üstteki, alttaki ile alttaki çarpılıyordu. Üsttekilerin çarpımı üst yukarıya, alttakilerin çarpımı şurası da D olsun, aşağıya yazılıyordu. Şimdi burada tek sayı var. Bunun altında 1 gibi düşünüyorduk. Ondan sonra çarpıyorduk. Ne diyorduk? 20 ile 25 çarpıyorduk. 500 mesela. 1 ile de 100'ü çarpıyoruz. 100. Ondan sonra 5. Böldüğümüz zaman üstteki alttakine. Şimdi arkadaşlar tabi burada ne yapacağız? Asıl şöyle sadeleşme yaparak yapmak lazım. Mesela 20 çarpı 25 bölü 100. Şurayı mesela şöyle 1 bölü 4 yaparsınız arkadaşlar. 25'e böldüğünüz zaman. Ya da bölemiyorsanız mesela son rakamı neydi? 5. Son rakam 0 veya 5 ise 5'e bölünürdü arkadaşlar. İkisini de 5'e bölerek başlayıp devam edebilirsiniz mesela. Ondan sonra veya 2'ye bölünüyorsa 2'ye. Son rakam işte çiftse 2'ye bölünebilirdi. Rakamlar toplamı 3'ün katı ise 3'e bölünebilirler sayılar. Son rakamı 0 veya 5 ise 5'e bölünürdü. Son rakamı 0 ise 10'a bölünürdü. Yani tam olarak arkadaşlar bunları da hatırlamış olalım. Şimdi bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bu neymiş? 5. Şimdi %25'ini bu şekilde bulduk. Bir de diyebilirdik aslında. Mesela böyle bir şey yazmadım herhalde. %25'i 20 olan sayı kaçtır? Olan sayı kaç? Tam tersinden gidiyorsunuz mesela. Arkadaşlar bu sefer de 20'yi direkt 100 bölü 25 ile çarpın. Tamam. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bakın tam tersiyle 4'e 1 olacak 80. Tamam. Bu şekilde olabilir bu da. Şimdi 30 sayısının %12,5'unu hesaplayalım arkadaşlar. 30'un %12,5'u. 30 çarpı ne yapacaktık? 12,5 bölü 100. Tamam, 12,5 bölü 100. Şimdi arkadaşlar sadeleşme yapacaktık. Bakın çeşitli yöntemlerle olabilir. Ne derdik? Şu virgülden kurtulabilirsiniz. Biz virgülden nasıl kurtulduk arkadaşlar? Bunu mesela 10 ile çarparız. Virgülden kurtuluruz. Ama aşağıyı da 10 ile çarpmamız lazım. Yani kesiri genişletme. Kesiri genişletmek nedir arkadaşlar? Bakın bir kesir için. Mesela 1 bölü 3'ü hem üstünü hem altını aynı sayıyla çarparsanız, mesela 2 ile çarpıyorum. Üstü 2, altı da 2 ile çarpıyorum 6. Hem üstü hem altı aynı sayıyla çarpmaya genişletme, aynı sayıya bölmeye sadeleştirme denir arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Mesela diyelim ki 1 bölü 3'ü başka neye genişletirsiniz? Mesela 4 ile genişleteyim. Yukarıyı 4 ile çarptım 4. Aşağıyı 4 ile çarptım 12 oldu. Bu şekilde kesirin değeri değişmiyor arkadaşlar. Şimdi burada o olabilir. Ya da mesela şunu kestirebilirsiniz gözünüze. 25 12,5 25'in yarısı. Tamam.
Şimdi arkadaşlar 25'in yarısı. O şekilde yapılabilir. Demek ki 25 yüzde kaç kere var? 4 kere. 12,5'ta 8 kere vardır arkadaşlar. Öyle de diyebilirsiniz belki. Ben şunu tercih edeceğim. Diyelim ki bu virgülü kaydırıyorum sağa. 10 ile çarpıyorum. Aşağıya da 10 ile çarpıyorum arkadaşlar o zaman. Burası da 1000 oluyor. Bakın. Bu bu şekilde. Sonra dediğim gibi mesela diyelim ki gözünüze kestiremiyorsunuz nasıl bölünecek bunlar falan diye. Şimdi çarpı 30 da vardı burada. Şimdi bir kere şu 10'la şunu sadeleştirebilirsiniz rahatlıkla. Sıfırlar gidebilir. Çünkü bu yukarıda. Tamam mı? Çarpı olduğu için burada arada artı olmadığı için, eksi olmadığı için bir sadeleştirme yapılabilir. Ne oldu? 3 çarpı 125 bölü 100. Arkadaşlar 100'ün 25'e bölündüğü ezbere bilinecek zaten. 125'in de 25'in 5 katı olduğunu bilirsiniz. Burası da 4. Ne oldu? 15 bölü 4 arkadaşlar. Doğru mu? 30 sayısının %12,5'u budur. Peki şıklarda böyle bir şey olmayabilir arkadaşlar. Virgüllü bir sayı olabilir şıklarımızda. O zaman 15'i 4'e böleceğiz arkadaşlar. Diyeceğiz ki 3 kere 12 çıkartacağız. 3. Sonra yanına 0 koyacağız. Buraya koyacağız. Diyeceğiz ki kaç kere var? 7 kere. 28 çıkacağız. 5. Ondan sonra pardon 2. 20'de ne var? 5. Şöyle 20 çıkartacağız. Tamam arkadaşlar. Bu da bu şekilde 3.75'i bileceğiz. 54 sayısının %30'u. Bakın. 54 sayısının %30'u 30 bölü 100 ile hemen şöyle çarpıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Bakın şunu da şunu sadeleştirebilirsiniz rahatlıkla. Tamam. Yani şurada bir sadeleştirme yapılabilir ama ben şu an yapmıyorum. Niye? Zaten virgüllü bir şey arayacağım kendime. Öyle düşünüyorum. O yüzden şöyle yapıyorum. 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 16, 162 bölü 10. Bu da nedir arkadaşlar? 16,2'dir. Bakın 10'a bölmek demek virgülü burada, yani normal bir sayı varsa arkadaşlar 162, bunda hiç virgül yok. Virgül burada sayılır. Yani düşünebilirsiniz. 10'a bölmek için virgülü sola kaydırıyoruz. Bakın buraya geldi. Tamam. Şimdi diyor ki 80 TL'lik bir ürünü, yani maliyet olarak 80 TL diyor. %12 kar ile kaç TL'ye satarsınız? Bakın. O zaman nedir arkadaşlar? Şunu yapabilirsiniz. 80'in %12'si bulup üzerine koyacağız değil mi? Bak 80 TL bakın alış değil mi? Alış artı kar eşittir satış değil mi? Şimdi %12'si bulalım onu. 12 bölü 100 değil mi? Şununla şunu şöyle yaptık arkadaşlar. 8 kere 2 16, 8 kere 1 8, 9, 96 bölü 10 yani 9,6'ymış TL. Bunu da bunun üzerine koyacaksınız. 80'in üzerine 9,6'yı ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın virgül nerede? Bununki burada sonunda var zannediyorum, sayıyorum. Böyle yapıyorum. 6, 9, 89,6. Bu bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz. 600 TL'lik bir malı %24 zararla. Bu sefer zararla arkadaşlar. Doğru mu? 600 TL'yi ne yapıyorum? %24 zararla satıyorum arkadaşlar. %24'ünü bulup çıkartacağım bunun. 24 bölü 100. Tamam. Bu şekilde. Bakın şunlar gitti böyle. 6 kere 4 24, 6 kere 2 12, 14, 144 değil mi?
TL. Bu neymiş? Zarar olacak. 600'den 144'ü çıkartıyorum. Şurası 6, 5, 456 TL. Tamam arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şimdi orası söyledi. Arkadaşlar mesela bak şu şekilde bulunabilir. Bunu söyleyeyim size. Mesela 80 TL'lik bir ürünü %12 kar ile. Şimdi %12'yi %100'ün üzerine koyarsanız %112 yapar. Doğru mu? %112 yapar. Aslında şu 80 TL'yi 112 bölü 100 ile çarpsanız direkt bulursunuz bu sonucu. Tamam, işlem yönünden biraz daha şey olabilir ama bu da olabilir. Bakın. Bunu söyleyeyim size. Ondan sonra gelin buraya. Mesela burada arkadaşlar ne diyor? %24 zararla bakın. %24'ü %100'den çıkartırsanız %76 kalıyor. Tamam mı? O zaman yapacağız? 600'ü mesela çarpı 76 bölü 100 diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da o şekilde yine bulabilirsiniz. Tamam. Şimdi geldik buraya. Diyor ki 600'ü diyor %25'ine indirirsek bir terim var. Bir de burada diyor ki 600'ü diyor %25 azaltırsak. Bakın %25 azaltırsanız %75'i kalır arkadaşlar. Bir yöntem de şöyle yapabilirsiniz. Ya %25'ini bulup 600'den çıkartacaksınız. Şöyle 600 eksi 600'ün %25'i diyeceksiniz. Çıkartacaksınız şu şekilde. Tamam. Ne oldu? 450. Ya diyeceksiniz ki 600'den %25'ini çıkarsa %75 kalır. 75 bölü 100'ünü bulacaksınız. Şöyle. Bu da yine 450 yapacak arkadaşlar. Tamam. Peki 600'ü %25'ine indirirsek ne olur? Bakın %25'ine indirmek demek doğrudan %25'ini bulmak demektir 600'ün. 600'ün %25'i nedir arkadaşlar? Şöyle direkt 150'dir. Yani mesela adam size der ki ben der mesela şurası 600 metre. Burayı der %25 azalttım der. %25 azaltırsa 450 metre kalır. Ama ben der burayı %25'ine indirdim derse farklı olur. Orada ne dedi? Mesela bir önceki soruda 1 bölü kaç? %25 oranında azaltarak dedi mesela. Azalttı orada. Ama %25'ine de indirebilirdi yani. O farklı bir soru olurdu arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bileceğiz. Bunlar bizim için önemli soru arkadaşlar. Soru içinde bunları yapmak lazım. Tamam. Kolay gelsin.